Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Terim'e masa başı teklifi ifadesi yer alıyor. Galatasaray Başkanı Burak Elmas'ın hem saha içi hem de saha dışına yetişmekte zorlandığına inandığı teknik direktör Fatih Terim'e masa başına oturmayı teklif etti. Hocam Sportif A Ş'nin yönetimine girin ve futbolun yönetimini size bırakalım dediği e, öğreniliyor. Yeşil sahaya veda mı başlığı atılmış bunun hemen altında. Şöyle ki e, sular bir türlü durulmuyor Galatasaray'da. Son dönemde gelen e, sportif başarısızlıkların ardından buna çare bulmaya çalışıyor yönetim ve Burak Elmas'ın ekibi tecrübeli teknik adamı yeşil sahalardan idareciliğe taşımayı planladığı da ortaya çıktı. Ama e, bu bir sadece şu an haber niteliğinde. Galatasaray ile ilgili Fatih Terim arasındaki bu sorun e, nasıl gidiyor? E, Başkan Burak Elmas'la Fatih Terim arasında bir sorun varsa da bu iş nereye doğru gidiyor şeklinde ufak açıklamalar var. Murat Özbostan şöyle diyor: Galatasaray'ın Avrupa'daki başarısı olmazsa çoktan Fatih Terim'in istifası istenecekti. Şimdi yapılan küçük küçük hamlelerle Terim köşeye sıkıştırılmak isteniyor. Fatih Terim ben yokum derse hiç şaşırmayacağız ama takımı Avrupa'da yoluna devam ederken bunu asla yapmaması lazım. Bırakmak da hiçbir şekilde doğru olmaz demiş. Levent Tüzemen, Elmas'la Terim arasındaki gerginliğin kazananı olmayacaktır ifadesinde bulunmuş. E, çünkü Başkan Burak Elmas çıkıp iki şey söylemelidir diyor şu anki kriz anında. Hoca ile aramızda sorun yok, yola devam ediyoruz, yarıştan kopmadık. Avrupa'da birçok hedefimiz var. Transferlerde yönetim olarak hareket edeceğiz. Fatih hocamızın bilgisine elbette başvuracağız. Bütçemize göre de son kararı hep birlikte vereceğiz şeklinde olmalıdır demiş. Ömer Üründül de güven kaybını gözlemlerse hoca buna kayıtsız kalmaz. Galatasaray'ın transfere ihtiyacı var elbette ama bu transferi yapacak bir bütçenin de olduğu söylenemiyor şu anda. Öyle bir bütçe ortada yok. Benim tanıdığım Fatih Terim eğer kendisine karşı başkanın iltimat kaybını gözlemlerse buna kayıtsız kalmayacaktır. Gerekirse kendisi bırakır şeklinde olmuş yorumlar.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Marcao için tam yirmi beş milyon euroluk teklif. Galatasaray'ın Brezilyalı stoperi Marcao için United'ın transfer teklifine hazırlandığı iddia edildi. Kırmızı Şeytanların yirmi beş yaşındaki savunmacıyı kadrosuna katmayı çok istediği belirtildi. Premier Lig devinin Galatasaray'ın başarılı futbolcusu için ayırdığı transfer bütçesi de belli oldu. United'ın transfer etmek istediği Marcao'ya Avrupa'nın önde gelen takımlarına talip olduğu öğrenildi. Tecrübeli stopere özellikle Serie A takımlarının çok yakından ilgi duyduğu kaydedildi.
Galatasaray'ın sezon başında oynadığı Giresunspor mücadelesinde takım arkadaşı Kerem Aktürkoğlu ile yaşadığı olay sonrası sekiz maç ceza alan Marcao, Avrupa UEFA Kupası Ligi'nde sarı kırmızılı formayı takım arkadaşlarına kaptırmadı. Galatasaray'ın başarılı savunmacının sarı kırmızılı kulüple olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi dörtte bitecek. Tecrübeli futbolcunun güncel piyasa değeri on milyon euro. UEFA Avrupa Ligi'nde devam ederken bir futbolcuyu satmaya çok sıcak bakmıyor ama gelen teklif yirmi beş milyon euro. Başkan Burak Elmas bu teklifi düşünecek. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Marcao yirmi beş milyon euroya satılmalı mı? Fatih Terim'den bomba açıklama. Bırakmıyorum. Galatasaray Teknik Direktör Fatih Terim son günlerde çıkan haberlerle ilgili açıklama yayımladı. Tecrübeli teknik direktörün Twitter'dan yaptığı açıklama şu şekilde. Son günlerde hakkımda yapılan haberleri, belli planlar dahilinde oluşturulan dedikodu içerikli paylaşımları büyük bir dikkatle takip ediyorum. Biliyorum ki Fatih Terim ile Galatasaray'ın ismi yan yana gelmesinden duyulan rahatsızlık yeni değil. Yeni bir yapılanmaya girdik. Bu sonunda kulübün geleceği adına kendi ismini, kariyerini riske etmekten çekinmeyecek kadar cesur insanların seçeceği ve sonuna dek arkasında gideceği bir yoldu ve bu yolu Sayın Başkanımızın desteği, yönetim kurulumuzun teveccühü ve taraftarımızın güveniyle hep beraber çıktık. Sezonun bu bölümünde geldiğimiz noktada arzu ettiğimiz pozisyonda olmadığımız bir gerçek. Bunun sorumluluğu bir kişiye aitse o benim ve yapılan tüm gelecek planlamanın Galatasaray'a zarar verdiğini, bir noktada tıkanıklık gösterdiğini veya ileri gitmeyeceğini düşündüğüm an gereğini yapacak kadar Galatasaraylıyım. Bunun için yılmadan, yorulmadan ve vazgeçmeden sezon içinde yaşanılan en büyük hayal kırıklığı sonrasında dahi tüm desteğinin bizimle olduğunu paylaşan Sayın Başkanımız ve Yönetim Kurulumuzun göstereceği sabır ve inisiyatif dahilinde en üst gayretle çalışmaya devam edeceğimin bilinmesini isterim açıklamasını yaptı. Galatasaray'da da beş ismin bileti kesildi. Sarı kırmızılı takımda idarecilerin satış listesine koyduğu isimlerin arasında Yedlin de var. yirmi sekiz yaşındaki A B D pasaportlu sağ bek bu sezon Galatasaray formasıyla bir türlü istenilen performansı gösteremedi. Galatasaray'da bu sezon yirmi iki maça çıkan Yedlin gol ya da asist katkısı sağlayamadı. Sarı Kırmızı'nın sezon başında büyük umutlarla kadrosuna kat Gustavo Assunção forma yarışında takım arkadaşlarının bir hayli gerisinde kaldı. Genç futbolcunun yabancı sınırlaması nedeniyle devre arası takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. yirmi bir yaşındaki Brezilyalı ön libero sarı kırmızılı takımda şu ana kadar sadece iki maçta forma giyebildi. Galatasaray'da bütçe oluşturmak açısından Luyindama'nın da takımdan ayrılması yönünde çalışmalar yapıldığı öğrenildi. Kongolu stoperin Belçika'ya kiralık olarak transfer edilebileceği belirtildi. Sarı kırmızılı takımda on sekiz mücadelede forma giyen Luyindama rakip fileleri bir kez havalandırma başarısı gösterdi.
Galatasaray'la sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Ryan Babel'de devre arasında yolların ayrılması yönünde hazırlıklar yapıldığı öğrenildi. Sarı Kırmızıların hem yabancı kontenjanı hem de maaş bütçesine yer açmak için bu kararı aldığı vurgulandı. Sofyan Feghouli'nin de tıpkı Ryan Babel gibi Galatasaray'la olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Cezayirli futbolcunun devre arasında takımdan gönderebileceği yönünde karar verildiği ifade edildi. Son gelen haberlere göre Sofyan Feghouli Başakşehir ile anlaşmış. Sezon sonunda bedelsiz olarak Başakşehir'e gidecek. Galatasaray'da Solbakken ve Ceide için Omar devrede. Galatasaray'da gözler uzun süredir Ocak ayına çevrilmişti. Kötü gidişatı yapılacak takviyelerle durdurup tekrar ligde iddialı konuma gelmenin hesapları yapılmıştı. Bu yüzden transfer listesini maliyeti daha düşük isimlerle revize eden Galatasaray, scout ekibinin de raporları doğrultusunda Norveç'e çıkarma yapmaya hazırlanıyor. Bütçenin ana kısmı Portekizli Gedson Fernandes'e harcanacak. Kalan rakamla ise kanat hücumcuları Ola Solbakken ve Emil Konrad Ceide kadroya dahil edilecek. İki yıldız adayı için Aslan üç buçuk milyon euroluk bütçe belirledi. Norveçli isimleri ikna etmek için ise vatandaşları Omar El Abdullah'ı devrede. Geçtiğimiz sezon yaşadığı talihsiz sakatlığı sonrası Sarı Kırmızı Kulübün kendisine sahip çıktığını anlatan Omar, iki yıldıza da Türkiye çok güzel bir ülke, İstanbul harika ama hepsinden önemlisi Galatasaray çok büyük bir kulüp, buraya gelmelisiniz telkininde bulundu. Kerem Aktürkoğlu için de Galatasaray'a ilk resmi teklif yapıldı. Galatasaray forması altında harika bir ilk yarıyı geride bırakan Kerem Aktürkoğlu'nun talepleri her geçen gün artıyor. Galatasaray'a genç oyuncu için ilk resmi teklif de geldi. Bundesliga ekiplerinden Wolfsburg, yirmi üç yaşındaki oyuncuyu kadrosuna katmak için Sarı Kırmızı kulübün kapısını çalan ilk kulüp oldu. Stuttgart ve Hoffenheim'da Kerem ile yakından ilgilenen diğer Bundesliga ekipleri. Sarı Kırmızı yönetim genç oyuncu için on beş milyon euronun üzerinde gelecek teklifleri değerlendirmeye alacak. Kerem'in Galatasaray ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılının Haziran ayında bitiyor. Wolfsburg'un Kerem için yaptığı teklif ise sekiz milyon euro.